Pilot he- hedefi görmüyor. Füze hedefi görmüyor. Elinizdeki radar sistemleri görüyor. Birbirine entegre. Bunlar neticede füzeye gidiyor. Ve füze, füzede ne var? İşte onu ben vurguluyorum. Füzede bir şey var değil mi? Yani o füze akıllı bir füze ve üç yüz kilometredeki yani düğmeye basıyorsun sen sonuçta.
Evet.
Hedefi kilitliyorsun, basıyorsun gidiyor artık. Pilot dönüyor, <laughs> başka yere gidiyor yani.
Hı.
Peki bu, bu işte burada hani Bozdoğan, Gökdoğan, Gökhan ve Gökbora serisinde e, arayıcı başlıklar da bizim Aselsan tarafından e, yapılıyor. Bak yani ilk başta mesela Bozdoğan, Gökdoğan'da e, işte e, özellikle e, kızılötesi infrared, efendim mesela radar arayıcı başlıklar kullanılırken işte Gökhan ve Gökbora'da bunlara ilave olarak yani kızılötesi e, arayıcı başlık, radar arayıcı başlığa ilaveten lazer arayıcı başlık, laser homing dedikleri, elektrooptik arayıcı başlık, G P S güdümlü e, doğrudan arayıcı başlık ve bunların kombinasyonları, yani multi mod denen bu beş kombinasyonu da içeren başlıklar yapılıyor. Yani en son bizim işte bu Gökbora'da bu beşi de var.